Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Haftanın son işlem gününde yurt içinde gözler enflasyon raporunda olacak. 2025 yılının son enflasyon raporu saat 10.30'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın sunumuyla tanıtılacak. Bir önceki raporda yıl sonu enflasyon tahmini %24 olarak açıklanmıştı. Piyasalar bu noktada Başkan Karahan'ın vereceği mesajlara odaklanacak. Enflasyon hedeflerinde yukarı yönlü bir değişiklik olmaması durumunda piyasaların olumlu etkilenmesinden söz edebiliriz. Rapor öncesinde BIST100 endeksi günü %0.94 değer kazancıyla 11.073 puandan tamamladı. Endekste yükselişin sürmesi durumunda bugün 11.131 ve 11.189 dirençleri, aşağıda ise 10.992 ve 10.912 destekleri takip edilecek. Ancak rapor nedeniyle volatilitenin bir miktar hissedildiği bir gün yaşayabiliriz. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan dün yaptığı açıklamada en önemli ve öncelikli konularının enflasyonu kalıcı olarak düşük ve tek haneli seviyelere indirmek olduğunu söyledi. Kalıcı fiyat istikrarını sağlamak için sadece para politikasına bel bağlanılmaması gerektiğini, yapısal alanlarda da adımlar atılması gerektiğini ifade etti. Bir değerlendirme de Fitch Ratings'ten geldi. Kurum analisti faiz indirimlerinin devam etmesi durumunda Türk bankalarının karlılıklarının olumlu etkileneceğini ve gelecek yıl da bu yıla nazaran daha iyi bir performans görmeyi umduklarını aktardı. Merkez Bankası'nın brüt rezervleri geçtiğimiz hafta 183.6 milyar dolara geriledi. Teknoloji hisselerinin ağırlıkta olduğu global borsalar 7 ayın en büyük haftalık kaybını vermeye hazırlanırken tahvil ve yen gibi güvenli limanlar değer kazandı. Altının ons fiyatı 4000 doların hemen altında işlem görürken bu haftayı %1.7'ye yakın kazançla tamamlamaya hazırlanıyor. Bu hafta %0.6 yükselen dolar kuru ise yeni güne 42 lira 20 kuruştan başlıyor.